Oyun yılanlı mılanlı. Bu elmayı almaya çalışıyoruz ama alamıyoruz. Aha, tamam. 3 2 1. Tam hizasında olmam lazım. Sen boş konuşma. Ama oraya da konur mu ya? Bak buradan renk değişiyor. Ben rengarenk yapmak istiyorum. Rengarenk. Heh, tam buradaymış. 3 2 1. Ay, oyuna odaklanmadım ama haksızlık. Heh, tamam ben bunu seçeyim. Gördünüz mü? Havuç yiyorum lan. Havuç yiyin arkadaşlar, gözlere iyi gelir. Bu bir yerden çıkıyor, korkutuyor lan beni. Ay ölüyordum. 3 tur oynayacağız çünkü Allah'ın hakkı 3. O yüzden 3 tur oynayacağım. Ya video kısa sürdü demeyin yani. Kısa sürmüyor aslında. Size kısa geliyor. Ay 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 ay. Zaten kendimi değiştirmiyor, ölmüyorum ki normalde ölüyorum ama çaktırma. Şu an duvara değdim öleceğim. Yani ölmüyor zaman ben öldüm. Öleceğim. Çünkü bu ölümsüz. Ay ya öldüm. Nasıl öleceğiz lan bunda? Nereye basacağız? Buraya mı? Aha, tamam bas. 2 tur oldu. Şimdi 3 tur oynayalım. Dur ya ben değiştirmedim. Aa, aa, aa. Aa, ya ben şöyle yaptım gibi hatırlıyorum ama yapmamışım. Ve arkadaşlar videom bu kadardı. Bay bay. Dur sonunda da bir müzik açayım da. Keyfiniz yerine gelsin değil mi? Au. Şahluk. Şey açım. Erik dalını.
Daha tamam açmayayım bu sefer. Çık. Çık. Ha sonunda bir Roblox atan mı? Hadi benim videolardan izleyelim. Bakın bakın bu benim kuzenim. Kardeşim de sayılıyor ama kuzenim. Reklam mı? Kuzenim Tekirdağ'dan geldi, çok mutlu olduk.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yani Ömer'in kanalına hoş geldiniz. Like basmayı unutmayın.
Bu kadar mı? Arkadaşlar bugün yeni kuzenim, işte yeni kuzenim Tekirdağ'da bir senedir duruyor. Bir sene duruyor ve geldi sonunda ve çok eğleneceğiz.
Evet, size arabamızı göstereyim.
Adı Dila, soyadı Özdemir ve
Arabam.
Ve bire gidiyor.
Arabam.
İkiye geçecek.
İkiye geçtim bile.
Hayır daha geçmedim.
Geçtim. Hadi gel. Hadi.
Ve
Bu bizim arabamız. Satın al.
Yine o arabaları da güzelmiş ya. Sizin
Lan çekil arabamdan.
Ya ne yapıyorsun?
Bu benim arabam.
Hayır senin falan değil. Benim. Ve arkadaşlar kuzenimin geldiği, kuzenimle daha yeni videolar çekeceğiz. Onunla ilgili videolar gelmesini istiyorsanız videoya abone oluyorsunuz. Bu bir. İki, like atıyorsunuz.
<laughs>
Kaç like gelmiş? 2, 3, bildirimleri açıyorsunuz. Ve ben size kart bırakıp Bir kartlı.
Gel. Gel.
Ve bay bay arkadaşlar. Dila kapanış yapacak. Hadi yap Dila.
Bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz. Yarın saat 5'te.
5.
Evet işte.
Oha tamam. Şaka diyor ki şaka şaka diyor. Tamam bay bay.
Saat tabii ki de hemen aynı saatte kalktığım için hemen çekeceğiz. Oo, uçuyorum telefon.
Ve bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.
Herkese öpüyorum. Aa!
Ve arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olun. Like atın. Ya bir şeyler yapın işte. Ve bay bay arkadaşlar.